Geliyorum şimdi.
Nereye?
Sıkıldı işte bak ben sana dedim.
Hayır hayır geliyorum.
Ne oluyor?
Ya otur dolaşma kadının peşinde.
Bana bir şey mi söyleyeceksin Cemile?
Aslında evet ama
Söyle.
Bihter Hanım'la bir şey konuşacağım. Bülent lütfen.
Benden gizli mi?
Ne oldu Cemile, bir problem mi var?
Bunu size verecektim.
Ne bu?
Firdevs Hanım'ın küpesi. Yani onun herhalde. Aramamızı söylemişti bize.
Bakayım. Güzel küpe.
Nerede buldun?
Aslında ben bulmadım. Beşir bulmuş.
Sağ olsun.
Ama bulalı çok oldu. Saklamış. Ben sakladığı yerde buldum. Onun getirip vermesini bekledim ama vermedi.
Beşir çaldı mı diyorsun yani? Öyle şey yapmaz. Abla!
Bülent dur.
Evet Behlül.
Amca konuşmamız lazım.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Ne oluyor?
Bilmem.
Behlül! Behlül koş!
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Bir saniye Nihal, heyecanlanma. Ne olduğunu anlarız şimdi.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beşir öyle bir şey yapmaz.
Belki ben yanlış anladım.
Anlamadan dinlemeden suçlama o zaman.
Nihal, ne oluyor?
Cemile saçmalıyor. Güya Beşir Firdevs Hanım'ın elmas küpesini çalmış.
Söylesene Beşir, yalan desene.
Beşir?
Evet, bahçede buldum. Ben aldım. Sakladım çünkü Firdevs Hanım'a verecektim. Bahşiş almak için.
Keşke hemen verseydin de böyle yanlış anlaşılmalar olmasaydı. Aşk olsun Cemile. Çok ayıptı yaptığın.
Bu küpe çok değerli eski elmas bir küpe. Ama hiçbir şey bu evdeki huzurdan önemli, değerli değil. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu anlamsız şey yüzünden hiç kimse birbirini üzmesin. Anlaşıldı mı Cemile? Hiç kimse üzülmesin. Anlaşıldı mı Beşir?
Yalancı elmas mıydı?
Hayır, gerçekti.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil taklım.
Pardon Behlül, sen benimle bir şey konuşacaktın.
Yok. O kadar da önemli değildi.
Peki.
Ben yemeğe kadar odamdayım.
Tamam. Ben şu Cemile ile bir konuşayım.
Evet baba, lütfen konuş. Niye böyle bir şey yaptı anlayamadım.
Şimdi üstüne gitme istersen. Biraz dinlenelim, sonra konuşursun.
Tamam, tabii.
Çocuklar, hadi şu albümleri kaldıralım beraber.
Ben gördüğümü söyledim. Öyle bakma. Küpeyi sen sakladın.
Küpeyi kimin sakladığını bir tek kişi çok iyi biliyor. İnsan bir tek kendine yalan söyleyemez Cemile.
Ne oldu, neredesin bir saattir?
Geldim.
Bak bakayım bana. Beşir'in de surat bir karış. Bir şey mi oldu yoksa?
Yok bir şey anne ya. Üf.
Üf.
Nihal, ne işin var senin aşağıda? Sofradan kalktın, bak babanı sinirlendirdin.
Tamam, çıkacağım şimdi yukarı. Bir Beşir'e bakayım ama. Neredesin sen?
Buradayım.
Ders mi çalışıyorsun? Aferin.
Bana bak, niye suratın asık senin hala? Ya Cemile'ye kızdım biliyorum ama ben de kızdım, çok haklısın.
Tamam, boş ver.
Kimse inanmadı senin o küpeyi sakladığına. Bir de bahşiş almak için sakladım demez mi? Şapşalım benim.
Yapma lütfen.
Ya Cemile'yi anladık da bana niye kızgınsın? Cemile miydi, duydu mu?
Hadi yemekte değil misiniz siz?
Şu işin doğrusunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Nihal lütfen ama. Ders çalışıyorum.
Yüzün değişmeden gitmiyorum.